İyi günler. Ee, sayısal yöntemler ödevimi açıklayacağım. Golden Search metodunu. Ee, öncelikle bir fonksiyon tanımladım burada. Ee, yaptığım uygulamada, e, fonksiyonda öncelikle e, grafiğini gösteriyor. Verilen değerler arasında, minimum ve maksimum değerler arasında. Ondan sonra da R değerini tanımladım. R değerini kullanarak da D değerini buluyor ve x sol ve x sağ değerlerini buluyor. Ondan sonra da fonksiyona başlıyor. Ee, eğer i, yani iteration sayımız istenilen iteration sayısına eşit veya daha azsa fonksiyon devam ediyor. Aynı zamanda maksimum error da error'dan ufak olmak zorunda. Ee, sonra dedim ki fx sol değeri eğer fx sağ değerinden ufaksa e, xl değeri, yani minimum x'imiz sağdakine eşit oluyor. Eğer büyükse de soldakine eşit oluyor. Böylece işlem devam ediyor. Ta ki ikisi birden eşit olana kadar. Şimdi bir çalıştırayım. Burada misal üç iteration tanımladım ben. Buradan bakabiliriz. sıfır ile beş aralığına. Öncelikle fonksiyon x iki değerindeyken e, eksi üçe eksi üçe geliyor. Minimum değerimiz burada bu. E, burada da gitgide iteration'a göre yaklaşacak. Bir daha daha yüksek bir iteration vereyim. Burada gözüktüğü gibi f x bir ve f x iki e, sıfıra eksi üçe yaklaşıyorlar. Minimum, minimum ve maksimum değerlerimiz de ikiye yaklaşıyor. X değerlerimiz. Error'umuz da bu oluyor. Hata oranımız. Ee, bir de bunun tam tersi işlem olan Gold Max e, şeyimiz var. Bunun için de bir işlem tanımlayayım hemen. Fonksiyonu tanımladım. Aynı işlemler yapılıyor bunda da. Ee, bu sefer sadece x fx sol eğer fx sağdan büyükse e, minimum değerimiz fx sağa, max tam tersi eğer küçükse de minimum maksimum değerimiz fx sola eşit oluyor. Burada da bunun için de çalıştırayım hemen. Iteration'ı biraz arttırayım. on yapayım. Yanlış fonksiyonu verdim. G vermem gerekiyordu. Maksimum değeri burada üç. iki noktasında tekrardan. Burada maksimum değere yaklaşıyorlar. Daha yüksek bir iteration vereyim ki rahatça gözükebilsin. Görüldüğü üzere üç noktasına yaklaşıyor f x bir ve x iki. Maksimum değeri o olduğu için.